Değerli arkadaşlarım, anayasa değişiklikleri de Anayasa Mahkemesi'nde ne yapılabiliyor? İncelenebiliyor. Şimdi anayasa değişiklikleri Anayasa Mahkemesi'nde sadece şekil bakımından incelenir. O sadece şekil dediği şeyde ne? Teklif sayısı incelenir. İşte atıyorum serinleme süresi incelenir. Ve oradaki yapı nedir? Oylama sayıları incelenir. İşte buna geldiğinde Anayasa Mahkemesi bu noktalardan inceleme yapabiliyor. Yani oradaki hassasiyet bu vurgulardan. Şimdi Anayasa Mahkemesi bunu denetlediğinde e, dava açılması için bir süre şartı var. Kimler açabiliyor o davayı? Hani oradaki periyot bizim için de olay şu. Cumhurbaşkanı ve meclisin beşte biri tutarındaki üyeler, yani yüz on milletvekili ve bunlar da anayasa değişikliği resmi gazete yayınlandıktan itibaren on gün içinde bu davayı açma hakkına sahip. Yani cevabımız Adana olacak.